Bayburthaber.com'dan herkese iyi günler. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanlığı Atama Kararı resmi gazetede yayınlandı. Bu karara göre Bayburt Valisi Ali Hamza Pehlivan Şırnak'a vali olarak atanırken Bayburt Valiliğine ise Hakkari Vali Yardımcısı Cüneyt Epçin atandı. Bugünse Bayburt Haber olarak halka ilerleyen günlerde Şırnak Valisi olarak göreve başlayacak olan Bayburt Valisi Ali Hamza Pehlivan'ı soracağız. Şırnak Vali olarak atanan Bayburt Valisi Ali Hamza Pehlivan'ın şehrimize yapmış olduğu hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle hayırlı olsun. Şırnak valisi olarak mı atandı?
Evet.
Yeni duyuyorum. Hayırlı olsun kendisine. Çok sıcakkanlı valimiz. Bayburt valisi insanlarla sıcakkanlı iletişim içerisinde. Çok memnunuz. Aslında atandığından da çok mutlu olamadım, üzüldüm diyebilirim. Şehre Bayburt'a çok verimli olduğunu düşünüyorum. Onun gibi bir valinin tekrar buraya atanmasını isterdim.
Doğrusu biz misafirim ben. Çalışmasını yakinen takip etmedim, bilmiyorum, duymadım, bilmiyorum. O konuda bir fikrim yok.
Vallahi ben memnunum ondan. İyiydi. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Biliyorsunuz Şırnak'a atandı valimiz.
Evet, evet. Hı hı.
Bu yeni gelen valimiz az zaman durdu, çok hizmet verdi. Bütün garibanların yanına bir bir köyleri gezdi. Zaten köyleri gezdi. Yani birine emeği çok oldu. Allah razı olsun. Yani Bayburt'a gelen valilere aslına bakan da çok o da hizmet etti. Gerçekten hizmet etti. Yani özveriyle hizmet etti. Bütün fakirlerin yanında oldu. Gerçekten şeyine...
Yenge dolu, yengelen yakın otur. Hadi.
Yok yok yani şeyle değil de benim şimdi bir yardımım bir şeyim yani ben şey etmedim ama dedi.
Yenge benim. Hadi size kolay gele.
Valilerimiz Bayburt'umuza çok hizmet ettiler. Hepsinden de Allah razı olsun. Yani şeyinden de. Hele aşına bu gelen vali de az zaman durdu ama çok hizmet etti. Köylere duvara kadar gidirdi. Bütün garibanların yanına bir bir gidip kendi incelirdi.
Şu ana kadar kendisinden enerji olarak çok memnunduk. Her gün Sayın Valimizi bir yerde görüyorduk. Ama böyle kısa süreli değişmeler Bayburt'a zarar veriyor. Uzun vadeli geçmişte Allah rahmet etsin Ali Haydar Öner gibi biri bekliyordum. Ama kısa süreli valilerin değişmesi tabii yarım kalan hizmetleri gelecek valinin de acaba götürebilmesi soru işareti kalıyor. Tabii burada belediye başkanlarımızla birlikte beraber olup şehrin şu silüetinin değişmesi, şu karşı tarafa bakarsak karşı tarafın yani sanki 1950'lerin Bayburt'u.
Ve buranın taraslama vaziyetinde imara sunulması. Zaten buraya yapıldığı zaman Bayburt bu sefer sırıtacak. Çünkü karşı taraflar da istiyor aynı şeyi. Ya bunu da gelecek sayın valimizden kim olacak bilmiyorum da beklentiler içerisindeyiz. Çoruğa el vurmamalarını istiyoruz. Çoruh doğal haliyle kalsın. Tabii işsizlere Sayın Valimle Belediye Başkanımın beraber verip Bayburtlu gençlerin, işsizlerin problemlerini çözmelerini.
Valimiz Bayburt'a gelmiş geçmiş Ali Aydarver'den sonraki ilk kez kutlanacak bir adamdır. Yani on numara çalışmıştır Bayburt için. İnşallah gittiği yerinde de görevini layıkıyla yapar. Yapacağına da eminiz yani.
Bence buradaki yaptığı bütün işlevler hepsi başarılıydı yani. Bayburt için yaptığı bütün her şey başarılıydı.
Yabanı Dağı orman yaptı, Yabanı Dağı. Yabanı Dağı orman yaptı. Bütün millet sebepleniyor. Yazın sıcaklarda herkes gidiyor oraya kırak. Eğlenmeye, gezmeye. Bekçisi var, nöbetçisi var orada. Daha ne yapsın bu adam? Ne yapsın yani? Bu görevini yaptı yani.
Vallahi ben Bayburt'ta oturmuyorum ama hakkında güzel şeyler duydum. Yapmış olduğu şeyleri falan duydum.
Şırnak vali olarak atanan Bayburt Valisi Ali Hamza Pehlivan'ın şehrimize yapmış olduğu hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel değerlendiriyor. İyi, güzel yani. Gelmiş geleli çalışıyor arkadaşımız yani. Allah razı olsun.
Peki yeni gelecek validen beklentileriniz nedir?
Buna daha iyi çalışması istiyoruz yani burada. Millete daha iyi baksın, şehrimize iyi baksın yani o yani. Başka bir şey yok.
Gelecek validen beklentileriniz nedir?
Bayburt'la ilgili sorunların bizzat ilgilenmesi, özellikle siyasi alanda hükümetin buraya yatırım yapması, sanayileşmesi konusunda desteklerini bekleriz. Kendisine de hayırlı olsun yeni atanandır.
Gelecek valimiz şimdi gazetede okudum. Galiba doğudan geliyor. Herhalde başarılı bir validir ki vali yardımcısı olduğunu biliyorum. Buraya vali olarak atandığını duydum. İnşallah başarılı olur.
Bir valinin başarısı da personeline bağlı. Ben öyle kanıtlarım. Vali memursuz olmaz, memur da atabasız olmaz. Hepsi bir zincirleme yürütürler. Şimdi bizim şeyimize gelenler yani çok emek verirler. Evet, hepsinden de Allah razı olsun. O da şimdi gelmeden de bir şey diyemezdi gene. Ne diye gönder şeyle ama illa ki o da güzel gidenleri arat.
Bayburt küçük memleket. Sosyal faaliyetlerimiz güzelleştirecek. Yani huzuru sağladıktan sonra zaten bir ortamımız olmaz. Gereken her şey zaten Bayburt'ta mevcut.
Gelecek olan bizim Bayburt'umuza güzel hizmetler vermesini istiyoruz. Çünkü burası devamlı yoksul bir memleket olduğu için istiyoruz ki her zaman güzel şeyler olsun. Ne bileyim sosyal yardımlarımız olsun. Ondan sonra diyeyim size, şimdi heyecanlandım ben şimdi şu anda <laughs> ilk defa röportaj yapıyorum. Yeşilliklerimizi çok istiyoruz. Yapılsın yani alanlarımız, yeşilliklerimiz. Ağaçlarımız kesilmesin istiyoruz. Oturan hani yerlerimiz, çocuklarımıza güzel güzel yerler olsun. Gidip oturacağımız yerler bayanlarımıza. Öyle yerler istiyoruz yani halkımıza yardımlar.
Bir de TOKİ'ler var. Şeyde son TOKİ'leri.
Validen beklentiler zaten halkın kendisi de zaten iş imkanı arıyor kendisine. Yeni gelen valinin de zaten bunda yardımcı olacağını düşünüyorum fazlasıyla. Bayburt'un belirli sıkıntıları var zaten. Onları da çözmek için elinden geleni yaparlar.